on ikinci ünitemiz Sultan ve Osmanlı Merkez Teşkilatı. Arkadaşlar biz bu ünitemizde bir nevi Osmanlı'nın askeri yapısından biraz bahsedeceğiz. Peki ünitemizin içeriğinde neler var diye soracak olursanız Merkez Teşkilatı, Divan-ı Hümayun, Fatih döneminde yapılan düzenlemeler, sancağa çıkma usulünden bahsedeceğiz. İlk olarak Merkez Teşkilatı dediğimiz Topkapı Sarayı'ndan bahsediyoruz. Biliyorsunuz devletin yönetildiği yer Osmanlı'da merkez kabul ediliyor. Bu merkezde saraydır arkadaşlar. Ve tabi saray on dokuzuncu yüzyılda Topkapı Sarayı için söylüyorum. Devletin merkezi olarak varlığını sürdürecek Topkapı Sarayı. Şimdi Topkapı Sarayı'nı kim yapmış olabilir? Tabi İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar. bin dört yüz altmış beş bin dört yüz yetmiş sekiz yılları arasında Sarayburnu dediğimiz noktada Topkapı Sarayı'nı inşa edecek ve gerçekten çok önemli, e, kritik noktaya yapılmış bir saray. Müze olarak zaten kullanılıyor. Ziyarete açık, gitmek isteyen arkadaşlarımıza tavsiye olunur. Muhakkak gidilmesi gereken yerlerden biri. Şimdi Topkapı Sarayı'nın belirli kapıları var. Bu önemli. Ana girişin olduğu kısma biz Bab-ı Hümayun diyoruz. Orta kapıyı Bab-ı Selam olarak adlandıracağız. Diyelim padişahın huzuruna açılan kapı ise Bab-ı Saade kapısı arkadaşlar. Bu bölümler arasında geçiş yapılarak mesela diğer bölüme geçiş yapılabiliyor veya padişaha ulaşabiliyorsunuz o dönem itibariyle. Şimdi Bab-ı Hümayun ise Ayasofya tarafından saraya açılan ilk kapıdır. Bakın bu önemli ki Ayasofya'da çok önemli bir yapı arkadaşlar. Devlet erkanı ait Devlet erkanının at üstünde girebildiği tek kapı ise arkadaşlar e, budur. Ve bu kapıdan itibaren saray alanı yine başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi geldik bakalım Osmanlı Devleti'nin merkez teşkilatı padişah, saray ve Divan-ı Hümayun'dan meydana gelecektir arkadaşlar. Bu önemli. Biz sarayı kaça ayıracağız? Üçe ayıracağız. Dış saray dediğimiz Birun, iç saray dediğimiz Enderun, bakın, ve haremden oluşacak sarayımız. Şimdi sarayın bölümlerine bakalım. İlk olarak Birun, sonra Enderun, sonra harem diyeceğiz. Şimdi sarayın bölümlerinden bir Birun'dur. Birun'da arkadaşlar devlet işleri yönetilir. Bakın bu önemli. Padişahın resmi hayatını geçtiği bölüm budur. Mesela burada arkadaşlar devletin işleri görüşülür, tartışılır, belirli bir konuya bağlanır ve önemli resmi kısmıdır sarayın resmi kısmı. Bunun dışında neler var bu bölümde? Mutfaklar var, erzak odaları olacak, bahçeler, hastane, Adalet Kasrı, Cirit, Okatış talim alanları ile çalışanların koğuşları gibi sarayın dış hizmetleri de Birun'da yer almıştır. Burada iki tane kavramımız var. Ayan-ı Birun, Birun Rical. Bak şimdi Ayan-ı Birun şudur. Sarayda yatıp kalkmıyor bunlar. Bir mevlüt, memur olarak düşünün. Belli saate kadar sarayda çalışır. Ardından evlerine giderler. Biz buna ne diyoruz? Ayan-ı Birun diyoruz. Yani ne yapıyorlar? Sarayda kalma mecburiyeti olmayıp işleri bitince evlerine gidenler diyeceğiz. Birun Rical ise vezirler ve birinci derece görevlilerin memurlara verilen isim olarak bilelim. Şimdi enderun en derin demek. Sarayın iç kısmı dediğimiz aslında saray okuludur burası. Burada devletin ihtiyaç duyduğu asker olsun, bürokrat olsun, önemli konumlara gelecek memurlar olsun hep burada yetiştirilir. Bu önemlidir. Bu saray okulu diyeceğiz. Direkt aklımıza saray okulu gelsin. Bu saray okuluna alınan öğrenciler de devşirme sistemiyle alınır. Nedir bu? Hatırlarsınız arkadaşlar, Osmanlı Devleti fethettiği yerlerde belirli kişileri alır. Acemi olanlar ocağına yerleştirir, zeki olanlar Enderun'a geçiş yapar, diğerleri Yeniçeri ocağına katılır vesaire. Bu da bu dönemde arkadaşlar öğrenci alımını yine devşirme sistemiyle yapmıştır. Ama devşirme öğrencileri Müslüman olmak zorunda. İlk defa birinci Murat tarafından kurulacak, Edirne Sarayı'nda oluşturulacaktır Enderun sistemi. Bunun dışında arz odası olsun, kutsal emanetler olsun, Hırkayı Saadet Dairesi olsun, büyük ve küçük odalar, Doğancı Koğuşu, Seferli Odası, Kiler Odası, Hazine Odası ve Has Odalar gibi farklı odaları da var. Harem harem padişahın bakın özel hayatını sürdürdüğü bu bölüme Darüssaade adı da verilmiştir. Arkadaşlar harem ve haremde ne olur? Haremin idaresine biz Mehdi Ulya diyeceğiz. Yani valide sultandır. Padişahın kızları, cariyeler, ondan sonra padişah kendisi burada yaşar. Burası mahrem bir kısımdır arkadaşlar. Buraya herkes girip çıkamaz. Özel bir kısım. Yine burada haremde yaşayan cariyeler eğitim alırlar. Ne eğitimi? Mesela edebiyat olsun, müzik, güzel sanatlar, el işleri, güzel konuşma, zerafet gibi dersler alırlar ve üst düzey devlet adamlarıyla da evlendirilecekler. O yüzden haremde oturmak yok. Bir alanda kendini geliştiriyorsun. Harem ağası ise arkadaşlar ne yapar? Harem ağasının bir görevi var. Hep böyle duyarsınız. Ne yapar harem ağası biliyor musunuz? Bak birincisi haremi koruyacak. Harem halkının terfileri, cezalarıyla ilgili hususları padişaha arz edecek. Ve sultanların evlenmesinde vekilliklerini yapmak gibi görevleri olacaktır.
Şimdi Enderun Mektebi'nde devşirme öğrencilerine Türkçe, Arapça, Farsça, matematik, tarih, edebiyat, müzik ve güzel sanatlar dersi verilmiş ve cirit ve ok atma, ata binme, kılıç kullanma, güreş en iyi şekilde öğretecektir. Yani Enderun'a gittim, ben devlet adamı olacağım. Tamam, sadece okuyayım, bürokrasi öğrenim, hayır. Orada bir nevi senin uygulama yapman lazım. Belirli alanlarda yine kendini geliştirmen gerekecek ve o taktikler veriliyor. Şimdi Enderun'da bin dokuz yüz dokuz tarihinde kaldırılacaktır. Evet, Ö S Y M bize bir soru sormuş iki bin on yedi, iki bin on yedi yılında L Y S sorusu. Osmanlı Sarayı'nda kapıkulu askerleri dahil sarayın dış hizmetlerinin bulunduğu, bakın bölüm aşağıdaki hangisidir diyor. Dış hizmetler dediğimizde sarayın dış kısmını soruyor. Birun. İç deseydi Enderun diyecektik. Padişahın özel hayatını geçtiği yer deseydi harem diyecektik. Sıra sizdeleri unutmuyoruz, çözüyoruz değerli arkadaşlarımız. Şimdi Divan-ı Hümayun duymuşsunuzdur. Nedir Divan-ı Hümayun? Aslında devletin işlerinin görüşüldüğü, tartışıldığı o dönemin meclisi gibi düşünelim. Ama bir danışma organı niyetinde. Çünkü orada sonsuz yine padişahın olacaktır. Yine Divan-ı Hümayun baktığımızda Orhan Bey döneminde kurulacak. Devletin mali, idari, askeri hukuki işleri görüşecek burada. Yine alınan kararlar padişah onayından geçmesi gerekiyor. Bundan dolayı da biz danışma organı diyoruz. Son söz padişahın olduğu için. Bu Divan-ı Hümayun toplantılar kubbe altı denilen bir salonda yapılacak. Divan-ı Hümayun günümüze neye denk geliyor diye bir soru olabilir. Bakın bu soruluyor. Mesela Dışişleri Bakanı o dönemde neye denk geliyor? İçişleri Bakanı neye denk geliyor gibi Divan-ı Hümayun içinde kullanılabilir böyle bir soru. Mesela Divan-ı Hümayun dediğimizde Danıştay, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi, Bakanlar Kurulu gibi kurumların da görevini yerine getirmiş olacaktır. Divan kararlarına hüküm denilmiş ve hükümler beylikçi denilen kişiler tarafından mühimme defterlerine kaydedilecek. O yüzden divanda ne yaparsan yap hep kaydedilir. O da neye kaydedilir? Mühimme defterlerinde. Divanın görevleri var. Bunlardan biri Vezir-i Azam, yani diğer ismiyle aslında Sadrazam. Padişahtan sonra gelen ikinci kişidir. En yetkili kişidir ve mutlak vekildir arkadaşlar. Padişahın mührünü mühür hümayunu taşır ve padiş, e, sadrazamın pad-, sözü padişah fermanı olarak da kabul edilecektir. Önemlidir kendisi. Sadrazam olmak için arkadaşlar Türkçe ve Müslüman olacaksın. O yüzden gayrimüslim biri sadrazam olamaz. Bunu iyi bilelim. Peki sadrazam ne yapar? Vezir-i Azam yani nelerdir görevi? Üst düzey, dev-, üst düzey yöneticileri atar, terfi eder, görevden alır. Yani o dönemde azletme diyoruz biz buna. Örfi hukuk düzenini kontrol edecek, yabancı elçileri kabul edecek. Padişah sefere çıkmadığı zamanlarda da Serdar Ekrem unvanıyla orduya komuta eder. Al size bir soru. Padişah sefere çıkmadığında Sadra, Vezir-i Azam hangi veya Sadrazam hangi unvanla orduya komuta eder gibi sorular sorulabilir.
Bir diğer devlet adamımız Kazasker. Kazasker arkadaşlar şer'i hükümler veren en üst makamdır. Burada davalara bakar. Biliyorsunuz kadıların da tayininde yine kazasker ön planda olacaktır. Kazasker aynı zamanda hem eğitim hem de adalet işleriyle ilgilenir. Genel olarak görevlerine bakalım. Kazasker ne yapar? Arkadaşlar eğitim dedik, adalet dedik, vakıf işlerinin davalarını, askeri davaları vesaire bakar. İstanbul kadısı olan taht kadısı hariç tüm kadı ve müderrislerin tayin, terfi, azil işlerine bakar ve gerektiğinde arkadaşlar kadıların verdiği mahkeme kararlarını incelemek ve temyiz etmektir. Bunun dışında Şeyhülislam'ın divan üyesi olmasıyla birlikte biraz daha yetkileri azalacak. Defterdara geldik. Defterdarda ne diyelim buna? Maliye Bakanı diyelim. Mesela e, böyle aklımıza böyle defterden gelebilir. Deftere ne yazarız? Ekonomik şeyleri yazarız. Borç vardı. Önceden bakkallar vardı. Bakkallar veresiye defterleri tuttururdu falan. Oradan belki bir kontak kurabilir, kurabiliriz. Mesela veresiye diyorsak ekonomi, ekonomi diyorsak o dönemde Maliye Bakanı nereden geliyor? Defterdardan geliyor. Hep defterle gezermiş arkadaşlar Maliye Bakanı. Şimdi geldik nişancı. Nişancı tabii önemli bir e, devlet adamı. Ne yapar? Padişahın tuğrasını çekme yetkisi var kendisinin. Tımar ve zametlerin kayıtlarını tutar. Devletin iç ve dış yazışmalarını yürütür nişancı. Reisül Küttab. Reisül Küttab arkadaşlar öncelikle e, nişancıya bağlı bir devlet adamı. Fakat Osmanlı Devleti'nin sınırlarının genişlemesiyle birlikte artık dış işlerinden sorumlu Reisül Küttab ortaya çıkacak ve günümüzdeki Dışişleri Bakanı, yani Osmanlı son zamanlarında olan Hariciye Nezaretine denk gelecek. Kaptanı Derya, bazen deriz ki derya kuzusu diye bağırırız. Derya dediğimiz aslında böyle e, nedir? Derya kuzusu, yani deniz kuzusu anlamında kullanıyoruz. Bunu donanma için Kaptanı Derya, denizlerin komutanı anlamında bir görevli Kaptan Derya. on altıncı yüzyıldan itibaren özellikle Osmanlı Devleti'nde ön plana çıkmaya başlayacak ve sonradan divana katılacaktır. E, biliyorsunuz Osmanlı ilk böyle donanma gücünü de Orhan Bey döneminde Karasoğulları'nı alarak da e, oluşturacak. Sonra zamanla donanmaya önem verecek. Kalyonlar arkadaşlar, çektiriler vesaire gibi, e, kadırgalar gibi arkadaşlar donanmaya ekstra gemiler katılacak zaman içerisinde. Şimdi e, bakıyoruz Yeniçeri Ağası, Yeniçerilerin arkadaşlar genel e, sorumlusu kişi isimden geliyor ve tabi vezir rütbesine de sahip ve Divan-ı Hümayun toplantısına e, katılacaktır. E, bu toplantılar zaten önemli.
Diğer devlet görevimiz Şeyhülislam. Biz hani e, Bab-ı Meşihat olarak da bileceğiz, müftü olarak da bileceğiz. Bu çok önemli. Bab-ı Meşihat olarak da size sorabilirler Şeyhülislam'ı. E, tabii ilmiye sınıfının en üst kademesinde yer alan Şeyhülislam'dır. Kazasker daha sonra gelecek ve arkadaşlar dini kurallara uygun olup olmadığına bakıyor. Devlet diyelim bir karar alacak, padişah bir karar çıkaracak. Dine uygun olup olmadığına dair fetvayı Şeyhülislam verecek. Günümüzde Diyanet İşleri'ne denk geliyor. Nil öğretmen, tarih öğretmeni Nil'e ödev ver, ödev olarak Divan-ı Hümayun konusunu vermiştir. Nil hazırladığı ödevde Divan-ı Hümayun görevlerinden beşini yazmış ancak öğretmeni bunlardan birinin yanlış olduğunu belirtmiştir. Buna göre öğretmenin Nil'in ödevinde yanlış olduğunu belirttiği görev aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım, şikayetleri dinlenmesi, doğru kabul ediyoruz. Savaşa barışa karar verme, evet karar veriliyor. Önemli davaların görülmesi, evet arkadaşlar doğrudur. Veliaht belirlemesi. Arkadaşlar Osmanlı'da veliaht zaten kuta göre belirleniyor. Hükümdarın çocukları zaten hükümdardır. O yüzden veliaht belirleme gibi görevleri söz konusu değildir. Yine elçiler yine kabul ediliyor. Evet, geçelim arka sayfamıza. Şimdi padişah, hanedan ve Kanuni Ali Osman'a bir bakalım. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz bir sistem var. Nedir o? İşte kut sistemi, hanedanlık sistemi vesaire. Osmanlılar'da bir kere otorite, asıl otorite kimdir arkadaşlar? Saltanatın dokunulmazlık inancına dayanacaktır. Ülkenin ve devletin sahibi, devletin kurucusu, mülkün sahibi kimdir? Padişahtır. Yani bir nevi asıl hükümdar, asıl koruyucu, asıl lider padişah kabul edilecektir. Onun üstünde herhangi bir merci yok. Şimdi bütün devlet işleri bunun kontrolünde olacaktır arkadaşlar. O yüzden padişahlar idari, askeri, mali, hukuk konularda geniş yetkilere sahiptir. Ancak bu yetkileri töreye uymak zorundadırlar. Yani törenin belirli değişmezleri var. Padişah bunu değiştiremez. Bu da gösteriyor ki padişahlar sınırsız yetkiye sahip değildir. O yüzden bir soru gelirse aşağıdaki hangisi padişahın özelliklerinden biridir değildir diye size sınırsız yetkileri vardır gibi sorular gelebilir. Hayır, sınırsız yetkileri yok arkadaşlar. Şimdi eski Türk geleneğine göre ülke hanedanın ortak malı kabul edilmiş, bölüştürülmüştür. Yani paylaştırılmıştır kardeşler arasında. Kuruluş döneminde on altıncı yüzyıla kadar aile içinde bütün erkekler taht üzerinde eşit haklara sahipler. Bakın bu da taht kavgalarını zaten arttıran bir neden. Evet, çocuklar arasında kim tahta çıkacak konusunda devlet adamları, ulemanın ve askerlerin tercihleri önemli rol oynayacaktır. O yüzden e, mesela zaman zaman Yeniçerilerin desteklediği kişiler de tahta çıkabilecektir. Örnek verelim, Yavuz Sultan Selim'in tahta çıkmasını Yeniçeriler etkili olmuştur.
Yönetim şekli kuruluşundan bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar monarşidir ki ikinci, birinci Meşrutiyetle birlikte artık meşruti monarşi dönemine geçilecek ve bunun yanında İslam esasları geçerli olduğundan yönetim şekli yine teokratik olacaktır. Özellikle Yavuz Sultan Selim döneminde halifelik Osmanlı'ya geldikten sonra hükümdarlar hem siyasi hem dini yönetici olmuşlardır. Şimdi Fatih merkezi otoriteyi güçlendirmek için neler yapacak? Tabi bunun aşa belli belli aşamaları var. İlk olarak birinci Murat döneminde ilk defa veraset sisteminde bir değişiklik yapılıyor. Devlet toprakları padişahın ve oğullarıdır ilkesinin yerine bakın devletin toprakları padişahındır anlayışı gelecektir. Arkadaşlar ne oluyor? Artık hükümdar Fatih bu dönemde aslında taht kavgalarını daha da azaltıyor, daraltıyor alanı ve kardeş katlini yasal hale getirecek Kanunname Ali Osman'ı arkadaşlar. Vezir-i Azam divan toplantılarına başkanlık yapacak. Artık divana Fatih katılmıyor. Kendisi Kasruat dediğimiz bir noktada, bölgeden, bir pencereden divanın toplantılarını izliyor. Müsaade sistemi ilk kez uygulanacaktır ki müsaade de biliyorsunuz ölen devlet adamlarının mallarını devlet el koyuyor. Ne oluyor? Bu sefer el koyduğu için babadan oğula geçmiyor. O aile çok zengin bir aile haline gelmiyor. Engellenmiş oluyor. Padişah ve şehzadelerin harem içinde evlenme uygulamasının başlatılması, bu da işte e, herhangi bir ajan girmesin, otorite bozulmasın diye Yeniçeri ağasının doğrudan padişaha bağlanması gibi önemli e, gelişmeler var Fatih döneminde. Uyarımıza bakalım. Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren haremden evlenmeye uygulamasını başlatılmışsa padişahın aile sırları dışarıya yayılmamış, akraba ilişkileri padişahın yıpratılmasını engellemiştir diyeceğiz. Ki akraba ilişkileri günümüzde de biliyorsunuz eşim dostum muhabbeti olabiliyor. Padişah bunu engellemek istiyor. Tabii bunun dışında devlet tarafından kişinin malına el konulma sistemi olan müsaade sistemi haksız yolla mal temin etmenin önüne geçilerek servetin veraset yoluyla aileler arasında büyümesine ve yöneticilerinin arkadaşlar daha da yüksek bir konuma gelmesini engelleyen bir durum bu. Peki ne yapıyor? Müsaade sistemi ile devşirmeler arasında aristokratik bir sınıf oluşmasının önüne geçilecek ve mallar müsaade edilen kişi ilk devlet adamı Çandarlı Halil Paşa olacaktır. Zaten Fatih daha sonra kendisinin idam iznini verecektir, idam edilecektir Fatih döneminde. Şimdi siyasetname padişahların vasıfları. Biliyorsunuz arkadaşlar, siyasetname dediğimizde hükümdar ve devlet adamlarını yol gösteren önemli eserler bunlar. Bunlar siyasetnamede padişahlarda bulunması gereken vasıflar var. Mesela Nizam-ı Mülk döneminde bir siyasetname var. Osmanlı döneminde belirli siyasetname içeriğine sahip eserler ortaya atılıyor. Neden, neden bahsediyorlar sürekli bu eserlerde? Diyorlar ki her konuda padişah adaletli olmalıdır. Bu çok önemli. İnsaflı, olgun ve dürüst olmalıdır. Yalan ve iftiradan sakınmalıdır. Vefakar olmalı, verdiği sözü yerine getirmelidir. İffet, hikmet sahibi ve cesur olmalıdır.
Yönetici ve diğer kadroları seçerken liyakatı gözetmeli, tayin, terfi ve görevden almalarda çok dikkatli davranmalıdır. Bunun dışında divan üyeleri, tecrübeli devlet adamları, din adamları, ilim adamları ve askerlerle fikir alışverişinde bulunmalıdır diyor. Şimdi Ö S Y M iki bin on dokuzda bize bir A Y T sorusu sormuş. Bakalım cevabımız ne olacak? Fatih Sultan Mehmet ikinci kez tahta çıktıktan sonra kuruluş yıllardan beri güçlü olan ailelerin etkisini kırmak üzere kul sistemine dayalı bir düzen oluşturmuştur. Yeniçerileri kontrol altına almış, Yeniçeri ağasını doğrudan kendisine bağlamıştır. Direkt merkezle ilgili bir çalışma var. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi Fatih Sultan Mehmet bu uygulamalarıyla aşağıdaki hangisini hedeflemiştir diyor. Aristokrat bir zümre oluşturmak, hayır oluşturmamış, engellemeye çalışmış. Mutlak ve merkezi bir yönetim kurmak. Evet, cevabımız bu olacak. Zaten merkezi, merkeziyetçilikle ilgili bilgi var. Veraset sisteminden bahsedilmemiş, devretilmesi ayrı, tam tersi teşvik ediyor. Eyalet askerlerinin sayısını arttırıyor. Bu da bununla ilgili bir bilgi söz konusu değil. Şimdi sancağa çıkma usulü var arkadaşlar. Bu sancağa çıkma usulü daha çok şehzadelerin kendini geliştirmeleri için bir tecrübe, staj diye görebileceğimiz belirli bölgelere, şehirlere gönderiliyor. Peki şehzadeler nasıl çıkıyor, nereye gidiyorlar? Belirli yerlere gidecek. Onları saymadan önce yanlarında lala var arkadaşlar. Mesela lalalara daha çok Selçuklar'da biz onlara Atabey diyorduk. Atabeyler kimle gidiyordu? Meliklerle. O Selçuklar'da Melik hükümdarın çocuğu, Atabey de hocasıydı. Osmanlı'da ismi Lala arkadaşlar. Bu Lalalar eşliğinde belirli yerlere vali olarak gidiyorlar şehzadeler. Bunun temel amacı arkadaşlar ileride padişah olacak devlet adamına tecrübe kazandırmak ve halkı yanında yakından tanımasını sağlamak. Çünkü bunlar hükümdar olacaklar. Şehzadelerin sancakta yaptıkları tüm işlerde merkeze haber vermeleri zorunlu tutulmuştur ki oldu, olası bir durumda isyan etmesinler. Bu sistemdeki amaç şehzadeleri güçlenerek merkezi otoriteye karşı gelmelerini engellemektir. Şimdi önemli sancak şehirlerimiz var. Amasya, Konya, Manisa, Kefe Ukrayna'da, Kırım, e, Ukrayna'nın Kırım'a bağlı bir yer. E, zaten Kefe aynı zamanda ilk defa ülke sınırlarının dışında, yani Anadolu'nun dışında bir yer olarak adlandırılıyor. Bursa, Kastamonu, Trabzon, Kütahya, Eskişehir, Sivas, Balıkesir, Aydın, Çanak, Çankırı, Teke, Isparta, Muğla önemli şehzade merkezleri olarak bileceğiz. Şimdi Kefe Anadolu dışında tek şehzade merkezi dedik. Bu yine sancak sistemi ilk defa Orhan Bey döneminde başlatacak ve sancağa ilk çıkan padişah birinci Murat olacaktır. Son çıkan ise üçüncü Mehmet olacaktır.
Şimdi uyarımıza bakalım. Çelebi Sultan olarak Çelebi Sultan olarak sancaklara gönderilen şehzadelerin yanlarında lalalar bulunuyor ve nişancı, defterdar, reis-i küttab, miralem, mirahur, kapı ağası ve diğer bazı saray erkanı da yer alırdı. Çelebi Sultanlar Şehzade Divan adı verilen divanlarında kendi bölgeleri meseleleri bizzat ilgilenirlerdi ki tecrübe kazan bir nevi staj arkadaşlar. Şehzadeler kendi sancaklarında berat ve hüküm verip bunlara tuğra çekebilir. Zeamat ve tımarları tevcih dağıtımı edebilirdi. Yani aynı zamanda o bölgeyi de valiliğini yapıyor. Şimdi bakalım Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilige, Nizam-ı Mülk'ün Siyasetnamesi, Koçu Bey'in Risalesi ve Defterdar, Defterdar Sarı Mehmet Paşa'nın Devlet Adamlarının Öğütleri adlı eseri Türk tarihindeki önemli siyasetnamedir arkadaşlar. Bu eserleri muhakkak bilin. Sorularda gelir. Aşağıdakilerin hangisi siyasetname örneğidir, değildir? Çünkü siyasetnamelerde devlet adamlarını e, yönlendiren, onlara tavsiyede bulunan önemli sözcüklerden bahsediliyor arkadaşlar. Evet, yan taraftaki uyarımızı okuyalım arkadaşlar. Zaten e, bahsettiğim konularını biraz daha böyle uyarı kısmında belirli noktalara tekrar değinilmiş bir durumda. Tekrar daha iyi bir şekilde konuyu kavrayın diye. Hakikaten bu kitabı güzel bir şekilde çalıştığınızda e, inanılmaz bir şekilde T Y T'de olsun, A Y T'de olsun çok başarı sağlayabilirsiniz. O yüzden her noktaya değinin, okuyun, ona göre notlarınızı tutun. Ö S Y M'ye baktığımızda ne sordu sorusu var. iki bin dokuzda sormuş. on yedinci yüzyılda şehzadelerin sancağa çıkma usulünün kaldırılmasıyla şehzadeler askeri, idari, siyasi alanların hangilerinde deneyim kazanma olanaklarını kaybetmiştir? Arkadaşlar hepsi. Bakın askeri anlamda kaybediyor. Çünkü o bölgeye gidiyor. Ardından idare, valilik yapıyorlar. Ardından siyasi yine o bölgede belirli durumları karşılıyorlar. Görevlerle görüşme yapabiliyorlar vesaire. O yüzden cevabımız E'dir. Sancağa çıkma usulü önemli.